Selam aleyküm baba.
Aleykümselam kardeş, buyur.
Bana bir kilo fındık ver ama param yok.
Paran yok peki nasıl ödeme yapmayı düşünüyorsun?
Bu gözlüğü oyunculuk yaparken Polat Alemdar'ın gözünden aldım. Bunu sana hediye edeyim.
Ne? Alemdar'ın gözünden mi aldın? Rayvan mı?
Gözlüklerim rayvan, önümden çekil lan hayvan.
O zaman hemen dolduruyorum. <laughs> Kısa günü. Ver abi.
Hadi eyvallah.
Eyvallah, güle güle. Kısa günün karı yine yolumu buldum.
Abdullah kolay gelsin. Bu ne?
Sağ ol. Bir tane enayiden çarptım.
Allah Allah.
Bir kilo fındığa verdim.
Sahte lan bu.
Ne demek sahte? Alemdar'ın gözü giymiş lan.
Dur şurada bir kodu var, girek hele bir.
Gir hele, gir koluna gir hele.
Ne Polat Alemdar lan, yirmi lira yazıyor üstünde fiyat.
Hey, gitti fındıklarım.